Merhaba arkadaşlar. Şimdi çemberde açıların dördüncü dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde iç açı ve dış açıya bakacağız. İlk olarak iç açıyla başlayalım. Bir çemberde kesişen iki kirişin arasında kalan açıya iç açı denir. Arkadaşlar A B kirişi ile C D kirişinin kesişmesi sonucunda şurada bakın bir açı oluşuyor. A E C açısı. Biz bu açıya iç açı diyeceğiz arkadaşlar. Ve bu açının ölçüsünü bulabilmek için A C yayının ölçüsü ile B D yayının ölçüsünü toplayıp ikiye bölmemiz gerekiyor. Yani bakın şuradaki yaya ben seksen derece dersem, şuradaki yaya da arkadaşlar altmış derece dersem seksen altmış da topla ne yapacaktır? yüz kırk bölü ikiye arkadaşlar burası ne yapması gerekiyor? yetmiş derece yapması gerekiyor. Tamam, bu şekilde bulacağız. Peki buna, bir de bunu ispatlayalım arkadaşlar. Nasıl oluyor bakalım. Şimdi dikkat edelim. C'den C ile B'yi birleştiriyorum arkadaşlar bakın. Tamam. C ile B'yi birleştirirsem bakın burada bir tane ne oluştu? Çevre açı oluştu değil mi? A, B, C çevre açısı. Şunları bakın ben bir karalayayım çünkü ispat yapacağım. Şunun ölçüsüne arkadaşlar X diyorum. Bunun ölçüsüne de Y diyorum. Şimdi bakın A C kiriş, A C yayını görüyorsunuz. A B C açısı bu yayı gördüğüne göre ve çevre açı olduğuna göre bunun ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısı. Yani şurası arkadaşlar X bölü iki olması gerekiyor. Aynı şekilde bu sefer B C pardon D B D C B'ye bakalım arkadaşlar. Şimdi burasının ölçüsü Y. O zaman şurası çevre açı olduğu için burasının da Y bölü iki olması gerekiyor. Çünkü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. Dikkat edelim arkadaşlar. İki iç açının toplamı dış açıya eşit. O zaman A ne, ne çıkacak buradan bakın. X bölü iki artı Y bölü iki çıkacak değil mi? O zaman A için ne diyeceğiz? X artı Y bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. Bakın ne oldu? X artı Y bölü iki bize A'nın ölçüsünü veriyor. Geçelim arkadaşlar örneğimize. otuz beş derecelik ve kırk derecelik açılar verilmiş. Bizden X isteniyor. Hemen bakın A, D, C çevre açı değil mi? O zaman burası ne olacaktır? kırk derecelik bir açıysa şurası arkadaşlar iki katı seksen derecelik bir yay olması gerekiyor. Aynı şekilde şurası otuz beş ise yayı ne yapacaktır arkadaşlar? iki katı yetmiş derece yapacaktır. Şimdi buradaki açı iç açı olduğu için toplayalım arkadaşlar. seksen artı yetmiş bölü iki yani ne yapacaktır bize? İç açının ölçüsünü verecektir. seksen ile yetmişi topladım, yüz elli derece yapacak. Bölersem ikiye yetmiş beş derece olarak arkadaşlar bulabilirim bunu. Peki başka nereden yapabilirim? Bakın burası kırk derece demiştik değil mi? O zaman yay seksen derece. A, B, C açısı arkadaşlar bu yayı gördüğü için burasının da ne olması gerekiyor? Çevre açıdan dolayı kırk derece. İki iç açının toplamı dış açıya eşit. Toplarsak arkadaşlar ne yapacak? Bakın yetmiş beş yapacaktır. Buradan da yapabiliriz.
Evet, geldik bu örneklerimize. Bakalım arkadaşlar, verilenlere göre bizden x isteniyor. Ne verilmiş bakalım, yirmi derecelik bir açım var, seksen derecelik bir açım var. Hemen arkadaşlar bildiklerimizi kullanalım. E C D açısı yirmi derece ise gördüğü yay arkadaşlar şurasıdır değil mi? Yay ne yapacak? Açının ölçüsünün iki katı, yani kırk derece yapması gerekiyor. Bakın burada bir tane A B C gibi teğet kiriş açımız var arkadaşlar. Teğet kiriş açının neydi? Gördüğü yayın e, ölçüsünün yarısına eşitti. Şimdi bakın teğet kiriş açı şu, şu yayı görüyor değil mi? O zaman teğet kiriş açı seksen derece ise yayın ölçüsü arkadaşlar iki ile çarparsak yüz altmış derece yapması gerekiyor. Dikkat edelim. X artık arkadaşlar bizim için iç açı oldu değil mi? İç açının ölçüsü neydi? Gördüğü yayları toplayıp ikiye bölmem gerekiyordu. O zaman yüz altmış derece artı kırk derece bölü iki bana x'in ölçüsünü verecektir. yüz altmış ile kırkı toplarsam iki yüz bölü ikiden ne yapacak arkadaşlar? yüz derece. Bakın x için ne diyeceğiz artık? yüz derecedir diyeceğiz. Dikkat edelim arkadaşlar, bakın. Yine aynı şeyden görebiliriz bunu. Çevre açıdan da görebiliriz. yüz altmış derece ise şurası ne yapacaktır bakın? seksen derece yapacaktır değil mi? yirmi seksenle toplarsak ne yapacak? Yine x'i yüz olarak bulacağız. Geçtik buradaki örneğe. Bakalım neler verilmiş arkadaşlar. kırk altı derecelik bir açım var. Ee, E C e, çap olacak değil mi arkadaşlar? Çünkü merkezden geçmiş. Buna göre bizden x isteniyor. Şimdi arkadaşlar iç açı formülü kullanalım. Bakın ben buraya x diyeyim. Şuraya da y diyeyim. Tamam. Şurasını görüyorsunuz değil mi? Şurasına x dedim. Yani A E yayına x dedim. C D yayına da y dedim. Şimdi iki yayın ölçülerini toplayıp ikiye böldüğümde ne yapacağım? Şurayı bulacağım değil mi? O zaman x artı y bölü iki ne yapacaktır? kırk altı derece yapacak arkadaşlar. Bunu paydayı bir yazıp içler dışlar çarpımı yaparsam x artı y'yi ben buradan ne olarak bulurum? doksan iki derece olarak bulacağım değil mi? kırk altı çarpı ikiden doksan iki olarak bulacağım. Şimdi başka ne biliyorum arkadaşlar? E C'nin ben çap olduğunu biliyorum. Çap ne yapıyordu? Çemberi iki eş parçaya bölüyordu. O zaman şurası arkadaşlar bakın yüz seksen derece yapmak zorunda. E, bu ikisinin toplamı doksan iki idi. O zaman yüz seksenden doksan ikiyi çıkarırsam ben buradaki A D yayının ölçüsünü bulacağım. Bulacağım. yüz seksenden hemen doksan ikiyi çıkaralım. Ne yapacaktır arkadaşlar? Şurası sekiz, sekiz, seksen sekiz yapacak değil mi? O zaman seksen sekiz derece ise şurası arkadaşlar. Buradaki açının ölçüsü çevre açıdan dolayı gördüğü yayın ölçüsünün yarısı olacak. seksen sekiz ikiye bölersek kırk dört derece yapacaktır arkadaşlar. Tamam. X için ne diyeceğiz artık? kırk dört derecedir diyeceğiz. Geldik dış açıya. Köşesiz çemberin dışında olan iki kesenin veya bir teğet ile bir kesenin oluşturduğu açıya dış açı denir. Şimdi arkadaşlar bakalım, burada iki tane dış açımız var. Burada iki tane kesenden oluşan, yani bakın ne demiştik? Köşesiz çemberin dışında olan iki kesenin, bakın iki tane kesenin, iki kesenin oluşturduğu bir tane burada arkadaşlar dış açı var. Burada ise ne var bakın? Bir teğet, bir teğet ve bir kesenin oluşturduğu açıya dış açı demiştik. Burada iki tane dış açı örneğimiz var arkadaşlar.
Şimdi buna, bunlara dış açı dedik. Yani buradaki A açısı, yani A, P, B'deki açı bizim için dış açı, A, B, D de bizim için arkadaşlar dış açı olacaktır. Peki dış açı ile ilgili ne, ne bileceğiz? Dış açının ölçüsü arkadaşlar şuradaki A B yayından C D yayının ölçüsünü çıkaracağız ve ikiye böldüğümüzde şuradaki açının ölçüsünü bulacağız arkadaşlar. Peki bunun ispatını hemen yapalım. Bakın D ile A'yı ben birleştirirsem, dikkat edelim arkadaşlar. Şuradaki yayın ölçüsüne X diyorum bakın yine. Şuradaki yayın ölçüsüne de Y diyeyim, tamam mı? Şimdi C A D ne oldu arkadaşlar? Çevre açı oldu. O zaman şu ölçü ne yapacaktır? Yani şuradaki açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısı, yani X bölü iki. Şuradaki A B yayını gören A D C pardon A D B çevre açım var. O zaman bu çevre açı olduğuna göre gördüğü, gördüğü yayın ölçüsünün yarısı olmak zorunda. Şurası da arkadaşlar ne olacaktır? Y bölü iki olacaktır. Şimdi dikkat edelim buraya. A P D üçgenine bakın arkadaşlar. Yani şu üçgene bakalım. Bakın şu üçgene bakıyoruz. İki iç açının ölçüsünün toplamı, yani x bölü iki artı a neye eşit olmak zorunda? İki iç açının ölçüsü dış açının, diğer açının dış açısının ölçüsüne eşit olacak. Yani y bölü iki eşit olmak zorunda. Bu x bölü ikiyi diğer tarafa atarsam a eşittir ne yapacak? Y bölü iki eksi x bölü iki yapması gerekiyor. A değeri arkadaşlar buradan y eksi x bölü iki yapacak. Bakın ne oldu yine? Şuradaki formülü elde ettik değil mi? Y eksi x bölü iki bize neyi verecektir? Şuradaki dış açının ölçüsünü verecektir arkadaşlar. Tamam. Yani şöyle bir örnek yapalım. Mesela buraya elli derece diyelim. Şuraya on derece dersek ne yapacak? elli eksi on kırk yapacak. ikiye bölersek arkadaşlar şurası yirmi derece çıkacaktır. Geldik buraya arkadaşlar. Şimdi burada da aynı şekilde A D'nin ölçüsünden C D'nin ölçüsünü çıkarıp ikiye böldüğümüzde şuradaki açının ölçüsü verilecektir arkadaşlar bize yine. Bakın şuraya hemen yetmiş derece dersem, şuraya da otuz derece dersem yetmiş eksi otuz kırk yapacaktır. ikiye bölersem arkadaşlar şurası yine yirmi derece çıkacaktır. Tamam. Bunlara dikkat edelim. Şimdi örneğimize bakalım. O, merke o çemberin merkezi ise x kaç derecedir diye sorulmuş bize arkadaşlar. yirmi derecelik, yüz beş derecelik iki tane açımız var. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Şimdi şuradan yüz beşten başlayayım arkadaşlar. Şimdi burası yüz beş ise ve D A C çevre açıysa gördüğü yayın ölçüsü pardon gördüğü yayın ölçüsü ne olmak zorunda? Şu açının ölçüsünün iki katı olmak zorunda. O zaman yüz beş çarpı iki iki yüz on yapacak değil mi arkadaşlar? Yani şuradaki D C iki yüz on derece yapmak zorunda. Şimdi arkadaşlar bakın O merkez olduğuna göre ve şu çap olduğuna göre şurası yüz seksen yapacak.
E, tamamı iki yüz ondu. iki yüz ondan yüz sekseni çıkarırsak şuraya da arkadaşlar otuz derecelik bir yay kalacak değil mi? Şimdi güzel. Başka ne yapabilirim bir bakalım. Şurası için otuz derece dedik. Şimdi arkadaşlar bakın A D C nedir? Bir çevre açıdır değil mi? Bakın A D C. A D C'nin ölçüsü x ise gördüğü yayın ölçüsü ne olacak o zaman? iki x olacak. Tamam. Şurası iki x oldu. Yani şu A C yayı iki x oldu. Şimdi burada hemen ben dış açı formülünü uygulayayım. Ne yapacağım ben dış açıyı bulabilmek için? A C yayının ölçüsünden D E yayının ölçüsünü çıkarıp ikiye bölmem gerekiyor. O zaman iki x eksi otuz derece bölü iki ne olmak zorunda? yirmi derece yapacak arkadaşlar. Paydaya hemen bir yazdım. İçler dışlar çarpımı iki x eksi otuz derece eşittir. Ne yapacaktır buradan? kırk derece yapacak. otuzu diğer tarafa atarsam iki x eşittir yetmiş derece yapması gerekiyor. Her iki tarafı ikiye bölersem x'i buradan arkadaşlar otuz beş derece olarak bulacağım artık. Yani şurası otuz beş derece olacakmış. Evet, geldik bu örneğe. O yarım çemberin merkezi ise diyor bizden B C yayının ölçüsü istenmiş. Yani şurası isteniyor arkadaşlar. Peki ne yapabiliriz bunun için? Şimdi dikkat edelim, burada eşit ölçüde yaylarımız var değil mi? Bakın A E ile E D, D C ile de C B birbirine eşit. O zaman arkadaşlar bakın ben buraya A diyeyim. Şuraya da o zaman A diyeceğim. Buraya B diyeyim. Buraya da B diyeceğim. Şimdi şurası benim için yarım çember olduğuna göre iki A artı iki B'nin ne yapması gerekiyor? yüz seksen derece yapması gerekiyor. Bir kere bunu yazalım. Daha sonra arkadaşlar şuradaki A, F, pardon E, F, A'dan ben dış açıyı kullanayım değil mi? Dış açının formülü nasıldı? Bu yayın ölçüsünden bu yayın ölçüsünü çıkarıp ikiye böleceğim. O zaman A eksi B bölü iki ne olması gerekiyor arkadaşlar? otuz derece olması gerekiyor. Her iki tarafı iki ile çarparsam ne yapacaktır? Şunlar gidecek. A eksi B de arkadaşlar buradan altmış derece çıkacak. Güzel, bakın iki tane iki bilinmeyen denklem elde ettim. Hemen bunları çözeyim arkadaşlar. Burayı iki ile çarpalım. Şunu üsttekini tekrar yazarsam iki A artı iki B eşittir yüz seksen derece yapacak. iki A eksi iki B eşittir yüz yirmi derece yapacak arkadaşlar. Hemen taraf tarafa toplayalım. Şunlar gidecek. dört A eşittir buradan ne yapacaktır? üç yüz derece yapacak değil mi? Her iki tarafı dörde bölersek A eşittir buradan yetmiş beş derece çıkacak arkadaşlar. Yani şurası yetmiş beş derece olacak. Şurası yetmiş beş derece olacak. Bizden B istenmişti arkadaşlar. Şurası yetmiş beş ise yetmiş beşten B'yi çıkardığımda altmış kalıyorsa B'nin de arkadaşlar on beş derece olması lazım. Yani bakın şurası on beş, burası on beş derece olacak. Benden B istenmişti zaten. Ne diyeceğim? on beş derecedir diyeceğim. Evet, geldik buraya. O merkezli çemberde A E eşit E D. E C A açısının ölçüsü arkadaşlar otuz derece olarak verilmiş. Buna göre bizden x isteniyor. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Arkadaşlar şimdi dış açıyı kullanacağım. Yalnız buraya bir dikkat edelim. Şimdi ben şuraya A diyorum, tamam mı?
Yani B D yayının ölçüsüne A dedim. O zaman bakın A E'nin ölçüsüne A artı altmış diyebilirim. Neden arkadaşlar? Şimdi ben dış açı formülüne göre şu yayın ölçüsünden şu yayın ölçüsünü çıkarıp ikiye böldüğümde ne yapmam lazım? otuzu bulmam gerekiyor. Bakın ben buraya A dedim. Buraya A artı altmış dedim. A artı altmıştan A'yı çıkarırsam altmış kalacak. ikiye bölersem direkt otuz yapacak arkadaşlar. Peki neden böyle diyorum? Arkadaşlar soruları çözerken bu şekilde değişkenleri düzgün seçerseniz çok fazla denklemle uğraşmazsınız. Tamam. Şimdi başka ne yapacağız? Bir bakalım. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. A E kirişi ile E D kirişi eşit uzunluktaysa benim şu bilgiyi hatırlamam gerekiyor. Eşit uzunluktaki kirişler eşit yaylar ayırıyordu değil mi? O zaman şurası A artı altmış derece ise burası da arkadaşlar A artı altmış derece yapmak zorunda. Tamam, bakın bitti. Şimdi A B ne yapacak arkadaşlar? Yarım çember değil mi? O zaman şurası ne yapması gerekiyor? yüz seksen derece. Toplayalım. A, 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 üç A artı altmış altmıştan ne yapacak arkadaşlar? yüz yirmi derece eşittir. yüz seksen derece yapması lazım. yüz yirmi diğer tarafa atarsam üç A buradan ne yapacaktır? altmış derece çıkacak. A arkadaşlar her iki tarafı üçe bölersek yirmi derece olarak bulunacaktır. Yani şurası yirmi dereceymiş. A yerine yirmi yazarsam yirmi artı altmıştan burası seksen derece. Burası da arkadaşlar seksen derece olacak. Artık soru bitti. Bakın E D A nedir? Çevre açıdır. seksen derecelik bir yay görüyorsa arkadaşlar X ne yapacaktır? Yarısı olan kırk derece olmak zorunda. Evet, geldik buraya. Şimdi arkadaşlar B, e, A B ışını B noktasında çembere teğet. Şurası arkadaşlar. D C'nin ölçüsü yüz otuz dereceymiş. Yani şurası arkadaşlar yüz otuz dereceymiş. Şurası otuz beş derece olarak verilmiş bize. X isteniyor. Şimdi peki ne yapabilirim? Yine arkadaşlar biraz önce yaptığım gibi bakın buraya A diyeyim. Şuraya ne demem gerekiyor? A artı yetmiş demem gerekiyor. Bakın şuraya A artı yetmiş dedim. Neden arkadaşlar? Yine bakalım. A artı yetmişten A'yı çıkardım. yetmiş. ikiye bölersem otuz beş yapacak. Şimdi bundan sonra ne yapalım? Şunun tamamı üç yüz altmış derece olacağı için toplayalım arkadaşlar. iki A artı ne yapacak? Bunların ikisini toplarsam iki yüz derece eşittir üç yüz altmış derece yapması gerekiyor. Buradan iki A değerini ne olarak bulurum? iki yüz diğer tarafa atarsam yüz altmış derece olarak bulacağım. A'yı da arkadaşlar seksen derece olarak bulacağım. Yani şurası seksen dereceymiş. Daha sonra buraya seksen yazarsak arkadaşlar burası da ne yapması gerekiyor? yüz elli derece yapması gerekiyor. Peki daha sonra x'i bulabilmek için neler yapabilirim? Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın şurada bir tane teğet kiriş açı var değil mi? C, B, A gibi bakın şu bir teğet kiriş açı. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Şu yayın ölçüsü seksen derece ise bu açının ölçüsü yarısı olan kırk derece yapmak zorunda. O zaman bunu da bulduktan sonra hemen üçgenin iç açıları toplamını kullanalım. Ee, otuz beş, kırk da burada arkadaşlar yetmiş beş yapacak. Yani yetmiş beş derece artı x eşittir yüz seksen yapması gerekiyor. yetmiş beş diğer tarafa atarsak arkadaşlar x'i buradan yüz beş derece olarak bulacağız. Yani şurası yüz beş dereceymiş.
Evet, şimdi çok kullanacağımız bazı özellikleri vereceğiz arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bakın bir tane, iki tane e, teğetle oluşturulmuş bir açı var arkadaşlar. Bakın P noktasından çıkan iki tane P A ve P B gibi teğetle oluşturulmuş bir X açısı var arkadaşlar. Şuradaki X açısı ile şu A B yayının ölçülerinin toplamı yüz seksen derecedir arkadaşlar. Tamam. Bu sizin için işinize çok yarayacak. Örneğin bakın şu açıya ben kırk derece dersem şuradaki yay arkadaşlar yüz kırk derece yapacak. Tamam. Peki neden böyle? Hemen onu bir gösterelim. Şurası arkadaşlar merkez olsun. Şuradan teğetlere dikmelere gideyim bakın. Şu teğetlere dikmelere gittim. Şuradaki A B yayının ölçüsü Y ise arkadaşlar merkez açı olduğu için burasında Y olması gerekiyor. Şimdi dörtgenin iç açıları toplamını kullanalım. Ne yapacak? doksan artı doksan yüz seksen artı X artı Y eşittir üç yüz altmış derece yapması gerekiyor. yüz sekseni diğer tarafa atarsak arkadaşlar X artı Y'nin yüz seksen derece olması gerektiğini buradan göstereceğiz. Şimdi bir de şuna bakalım arkadaşlar. Buradaki A'nın ölçüsü de pardon arkadaşlar şuradaki A ile B'nin ölçüleri toplamı da doksan derecedir. Tamam. Bunu da çok kullanacağız. Mesela burası için kırk derece dersek yine bakın direkt burasının elli derece olması gerektiğini gösterebiliriz. Peki bu neden böyle? Hemen arkadaşlar aynı mantık gereği merkezden Teğete dikmeye gideyim. Tamam. Şurası B ise merkez açı olduğu için burasında B olması gerekiyor. Üçgenin iç açıları toplamından gidelim. doksan artı A artı B'nin ne olması gerekiyor? yüz seksen derece olması gerekiyor. doksanı diğer tarafa atarsak bakın buradan da A artı B doksan derece olarak bulunacaktır arkadaşlar. Tamam. Bunları bilirsek soruların çözümünde işlemleri daha hızlı yapabiliriz. Şimdi örneğimize bakalım. yetmiş derecelik ve seksen derecelik açılar verilmiş. X bizden isteniyor arkadaşlar. Bakın şu özelliği hemen kullanalım. yetmiş mi? O zaman çıkar yüz seksenden şuradaki yay arkadaşlar yüz on derece olacak. Güzel. Şurası seksen ise teğet kiriş açı. O zaman şu yayın ölçüsü arkadaşlar şuraya ben K diyeyim mesela. B K'nın ölçüsü ne yapacak? seksen çarpı ikiden yüz altmış derece yapacak. Şimdi hemen tamamının üç yüz altmış derece olması gerektiğini hatırladım değil mi? Ne olacak? yüz altmış ile yüz onu toplarsam iki yüz yetmiş derece yapması gerekiyor arkadaşlar. üç yüz altmıştan çıkarırsam şurasının doksan derece yapması gerekiyor. Yani D K'nın da doksan derece yapması gerekiyor. Burada arkadaşlar X bizim için teğet kiriş açı. O zaman gördüğü yay doksan ise açının ölçüsü arkadaşlar yarısı olan kırk beş derece yapacaktır. Tamam. X yani kırk beş derece olacakmış. Evet arkadaşlar, dördüncü dersimiz burada son buluyor. Beşinci derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha fazla video anlatım için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.